C. Çifte krallık meselesi. Türk siyasi kuruluşlarında görülen ikili teşkilat, çifte krallık diye anılan bir nazariyenin ortaya atılmasına sebep olmuştur. İddiaya göre bölüm başkanlarının hareket serbestliklerine sahip bulundukları, birbirine paralel hükümet icra eden iki hükümdar olarak ayrı ayrı iktidarı temsil ettikleri bu sistem aslında irsi, dini ve içtimai köklere dayanmakta ve yalnız Türk göçebelerine mahsus olmayıp Kırgızlar, Moğollar, Urallılar, Tibetliler, Orta Afrika ve Okyanusya kabileleri arasında da görülmektedir. Ancak Türklerde bu devlet nizamı seviyesine yükselmek gibi bir seçkinlik kazanmış bulunmaktadır. İlk bakışta çok cazip gelen bu nazariye hiç olmazsa Türk devlet anlayışı ve amme kamu hukuku bakımlarından şüphesiz tam gerçeği ifade etmemektedir. Çünkü Türklerde hakimiyette bir paralellik değil, mutlaka bir tarafın üstünlüğü bahis konusudur. Nazari bile olsa bu husus hakanlık alametiyle belirlenmektedir. Mesela Göktürklerde altın kurt başlı sancak daima doğu kolunun hükümdarında bulunur. Onun sarayının ve otağının önünde dalgalanırdı. Çin İmparatoru 581 yılında Göktürk Hakanlığı'nın batı kolunu doğudan ayırmak istediği zaman oradaki Tardu'ya bir altın kurt başlı sancak göndererek onu Göktürklerin hakanı olarak selamladığını bildirmişti. Bu durum diğer Türk devletleri içinde böyleydi. Mesela Asya Huntan Husu Motu'nun yanında onunla denk iktidarda başka bir şahıs düşünmek ve batıda Atilla gibi bir devlet adamının iktidarına ortak birisini tasavvur etmek güçtür. Diğer taraftan Türklerde hükümranlık hakkının karizmatik vasfı da buna manidir. Bu yönden Hazarlarda hemen hiçbir sorumluluğu ve icra yetkisi olmayan Hakan'ın yanında fiili hükümdar durumundaki bey veya şat son derece dikkat çekicidir. Aranan nokta sadece hüküm sürmek değil, fakat daha da mühim olarak bir meşruiyet meselesi olduğuna göre birden fazla şahsın aynı devlet idaresinde ve aynı kudrette Tanrı bağışı kut ile donatılmış kabul edilmesi müşküldür. Hakan yanında Yapku Göktürklerde her cihetçe bir yardımcı, yine Hakan yanında Bey Hazarlarda, Kündü yanında Yula Macarlarda, Yapku yanında Kül Erkin Oğuzlarda hükümdarın namına bir icracı durumundadır. Ve esasen Türk siyasi teşekküllerinde bunların veya tabi bölüm idarecilerinin veya kanat krallarının devlete karşı isyanı göze alamadığı müddetçe herhangi bir iddiada bulunduğu görülmez. Karizmanın babadan oğullara intikal ettiği inancı dolayısıyla hükümdarın ölümünden sonra evlatları arasında vuku'a gelen taht mücadelelerinde ise içlerinden biri tam başarıya ulaşamadığı takdirde devlet parçalanmakta, iki veya daha fazla müstakil sahaya ayrılmakta, yeni devletler doğmaktadır. Hunlarda, Bulgarlarda, Göktürklerde, Tabgaçlarda, Türgişlerde, hatta Karahanlılarda olduğu gibi.
O halde Türk amme kamu hukuku hükümranlık hakkının paylaşılmasını tanımamaktadır. Buna göre de devletin oldukça merkeziyetçi bir karakter taşıması lazım gelir. Türk devletinin idaresindeki umumi tutum da bunu teyit eder mahiyettedir. Asya Hunlarında Toki ve Kokle kralları başta olmak üzere yüksek makamları işgal edenler daima ordu, başkentten talimat alan Hun asıllı kimselerdi. Göktürklerde Şadlar hükümdar ailesine mensup oldukları gibi Onokların başındaki Curlar ve Erkinler de kendilerine merkeze bağlı olduklarına işaret olarak birer ok verilerek gönderilen başbuglardı. Hatta beş balık gibi uzak bölgelerin başına hanedan mensubu idareciler gönderiliyordu. Attila geniş ülkesinin doğusunda Urallara kadar olan kısmını oğlu İlek'in idaresine vermişti. 630'dan önce Göktürk İmparatorluğu'nun batı kanadı olan Hazar ülkesi Aşina ailesinden bir prensin idaresinde, Macarların 7 kabilesi de Hazar Hakanlığınca vazifelendirilen 7 buyrukun kontrolündeydi. Karluk yapguları Aşina ailesine bağlanmaktadır. Uygur, Türgüç, Oğuz Yabgu Devleti gibi nispeten küçük siyasi teşekküller de şüphesiz aynı tarzda idare edilmekteydi. Mesela Uygur Hakanı Moyançur henüz Tegin iken Oğuzların başında bulunuyordu. Ancak İl Hakanlık imparatorluklarda durum biraz farklıydı. Çünkü devlete tabi olan birçok ülkeler kendi işlerinde serbest idiler. Mesela Asya Hun İmparatorluğu'nda M.Ö. 176 yılında bu durumda olanların sayısı 26 idi. Attila zamanında Batı Hun idaresine tabi Germen, İranlı, Fin, Ugor ve İslav toplulukların yekûnu ise 25'in üstündeydi. Yabancılar herhalde bütün imparatorlukta vassal devletler halindeydiler. Merkeze bağlılıklar ise hariçte temsilci bulundurmamak, dış münasebetlerini Türk devletleri aracılığı ile yapmak, belirli vergi ödemek ve gerektiğinde askeri destek sağlamaktan ibaretti. Campus Mauriacus Savaşı'nda Atilla'nın 200 bin kişiye aşan ordusunda bu vassalların Türk usulü seri harekete elverişli olmayan yaya destek kuvvetleri Asul'un ordusundan çok fazlaydı. Türk devletine ancak hükümdarları, kralları, şefleri vasıtasıyla bağlı olan bu gibi ülkeler, Türk devleti yıkıldığı zamanlarda kendi kavmi bünyelerinden bir şey kaybetmeksizin tekrar ortaya çıkıyorlardı.